Evet, yerden belli bir yükseklikten yatay olarak fırlatılan bir cismin hareketine yatay atış hareketi diyoruz. Yatay olarak atılan bir cismin hareketinde sizin bilmeniz gereken şey bunun düşeydeki hareketi serbest düşme, yataydaki hareketi ise sabit hızlı harekettir. Dolayısıyla serbest düşme olayını siz eğer biliyorsanız zaten yatay atış hareketini biliyorsunuz demektir. Çünkü yataydaki hareketi e, yatay atış hareketini biliyorsunuz demektir. Çünkü yataydaki hareketi zaten sabit hızlı hareket. Bakın burada kırmızı bir top var. Buradaki kırmızı topu biz yatay olarak atmışız. Bir saniye sonra şurada, ikinci saniyede şurada, üçüncü saniyede burada, dördüncü saniyede burada diye çizelim. Şimdi buradaki cismi attığımız anda tam karşısından şuradaki gibi mavi topu serbest düşmeye bıraktığımızı düşünelim. Serbest düşmede bir saniye sonra bu cismin hızı on, sonraki saniyede hızı yirmi, sonraki saniyede otuz, kırk diye artıyordu. Dolayısıyla buradaki yatay atılan kırmızı topun hareketiyle serbest düşmeye bırakılan mavi topun hareketi düşeyde birbirinin tıpatıp aynısıdır. Öyleyse buradaki serbest düşmeye bıraktığım cisim bir saniye sonra düşeydeki hızı on, sonra yirmi, sonra otuz, sonra kırk diye artıyor mu? Bunu serbest düşmeden biliyoruz. Tabii ki metre bölü saniye bunlar hızlar. Öyleyse yatay atılan cismin de düşeydeki hareketi bunun aynısını taklit edeceği için bir saniye sonra düşeydeki hızı on, sonra yirmi, sonra otuz, sonra kırk diye devam edecek. Peki buradaki harekette madem burası serbest düşme yapıyor, şuralarda beş metre, on beş metre, yirmi beş metre, otuz beş metre değil miydi? Öyleyse buradaki yatay atılan cismin de düşeyde kat ettiği şu yollar beş metre, on beş metre, yirmi beş metre ve otuz beş metredir. Yani soru şu hale geldi sanki. Burada yatay belli bir hızla atılan bir cismin yerden yüksekliği, şuradaki sayıları toplarsanız seksen metreymiş. Acaba bu cisim kaç saniyede düşer? Ben bu cismin yataydaki hareketiyle hiç ilgilenmedim. Düşeyde seksen metre yükseklikten serbest bırakılan şöyle bir mavi topu düşündüm ve dedim ki buradan bırakılsaydı beş, on beş, yirmi beş, otuz beş, dört saniyede düşerdi. O zaman benim kırmızı topta ne yapacak? Bunun aynısını yapacak. bir, iki, üç, dört saniyede düşeyde beş, on beş, yirmi beş, otuz beş giderek hızlarını da her saniye onar onar arttırarak on metre bölü saniye, yirmi metre bölü saniye, otuz metre bölü saniye, kırk metre bölü saniye, tabii ki sadece düşeydeki hızlarını ifade edeceğim. Eğer bunu anladıysak yataydaki hareketi bundan çok daha kolay. Neden? Çünkü cismin yatayda yapmış olduğu hareket tamamen sabit hız hareket. Yani ben size desem ki şurada bir tane araba var. Yataydaki hızı ne bileyim kırk metre bölü saniye. Öyleyse bu cisim her saniye kırkar metre yol gitmektedir. kırk, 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 kırk. Öyleyse x eşittir v çarpı t. Formülünden başka bir şey bilmeme gerek yok. Cisim üç saniyede ne kadar yol gider? kırk çarpı üç eşittir yüz yirmi metre yol gider dersiniz. Bakın şunu anladıysanız bunun yataydaki hareketi zaten cepte demektir. Çünkü bu cismin yatay hızı diyelim ki otuz metre bölü saniye olsun. Bir saniye sonra yataydaki hızı yine otuz. Burası yine otuz, otuz ve otuz. Öyleyse cismin yataydaki hızı hiçbir şekilde değişmemektedir. Bu nedenle cisim yatayda ne yapmaktadır? Sabit hızla hareket yapmaktadır. Yani şöyle düşünün. Şurada bir tane küçük oyuncak arabayı şuradan harekete geçirsek. Aynen bu cismi yatay otuz metre bölü saniye hızla hareket ettirdiğimiz gibi bu arabada otuz metre bölü saniye hızla hareket etse, bir saniye sonra bunu attığımız anda, daha kırmızı topu attığımız anda bu arabayı da harekete geçirsek, bir saniye sonra ikisi aynı hizada olacaklar. Yatayda araba buraya geldiğinde top burada olacak. Sonraki saniyede araba burada, top burada, araba burada, top burada. En sonunda arabanın içine buradaki top ne olacak? Basket olacak. Dolayısıyla cismin yataydaki hareketi nedir? Sabit hızlı harekettir. Yani x eşittir v çarpı t. Bizim ta ortaokuldan beri bildiğimiz formülden başka hiçbir şey bilmemize gerek yok. Cismin yatay hızı otuz. Kaç saniye uçtu bu cisim? bir, iki, üç, dört saniye. Öyleyse dört saniyede bu cisim yatayda yüz yirmi metre ilerideki bir noktaya düşmüş oldu. Dolayısıyla yatay atış demek serbest düşme, düşeyde serbest düşme artı yatayda da sabit hızlı hareket demektir. Sen bunları biliyorsan zaten bu konuyu hali hazırda mevcut durumda zaten biliyorsun demektir. Tekrar burada görüldüğü gibi mesela bir cismi yatay belli bir hızla atıyoruz. Bilerek o hızı söylemiyorum. Ben sana ilk önce şuradaki düşey yüksekliği söylüyorum. kırk beş metre. Sen daha şuradaki hızla hiç ilgilenmeden kırk beş metreyi görürsün. Dersin ki burası beş, on beş, yirmi beştir. Demek ki bu cisim şöyle bir hareket yapar. Birinci saniyede burada, ikinci saniyede burada, üçüncü saniyede buradadır. Yani cismin uçuş süresi üç saniyedir. Hatta buralara da beş metre, on beş metre, yirmi beş metre diye yazalım. Peki cisim üç saniyede yatayda nasıl bir hareket yapacak? X eşittir V çarpı T. Buradaki V tabii ki yatay hız. Burada V sıfırı bilseydim bunu buraya yazacaktım. Çarpı geçen zaman kaç saniye? üç saniye. Diyelim ki yatay hızı ne kadar olsun? kırk metre bölü saniye olsun. O zaman kırk çarpı üç eşittir. Bu da ne yaptı? yüz yirmi metre ilerideki bir noktaya düştü.
Peki cismin düşeydeki hareketine bakarsak ne oldu? Cisim buradaydı. Bir saniye sonra şuraya geldi. Düşeydeki hızı on oldu. Sonra yirmi oldu. Sonra otuz oldu. Peki yatay hızı bu durumda ne oldu? Biraz önce dediğimiz gibi hiç etkilenmedi. Yatay hızı kırk, burada da kırk, burada da kırk, burada da kırk. Siz şuradaki işte maviyle gösterdiğimiz kısmın yataydaki hareketinin sabit hızlı hareket olduğunu, kırmızıların da düşeyde serbest düşme olduğunu anladıysanız konu bitti. Burada bizim dikkat ederseniz yaptığımız şey nedir? Gerekmedikçe biz şuradaki hızlarla bütün olarak hiç ilgilenmiyoruz. Olayı ne yapıyoruz arkadaşlar? Sadece yatay ve düşey yönde inceliyoruz. Buradan aldıklarımızı kopyala yapıştır diyerek bu tarafa aktarıyoruz. Ha, bana diyelim ki bu bileşkeyle ilgili bir şey soruldu. Dedi ki mesela cisim buraya çarptığında acaba hızı nedir? O zaman bileşke hızı bu üç dört beş üçgeni görüyorsunuz. otuz kırk ise elli metre bölü saniyedir. Hocam peki şurası ne olur? O zaman buradaki hızı bulmak için V kare eşittir yirmi kare artı kırk kare dersiniz. Buradan V'yi kendiniz hesaplarsınız. Veyahut da şuradaki bileşke hızı sorduğunu düşünelim. O zaman burada da buradaki hız V kare eşittir on kare artı kırk kare dersiniz. Buradan işte bin altı yüz, bin yedi yüz V kare eşittir bin yedi yüz bulursunuz. Buradan da V eşittir on kök on yedi gibi bir değere ulaşırsınız. Sonuç itibariyle yatay atış hareketi zaten serbest düşmeyi, serbest düşmeyi biliyorum diyen birisi için anlatılmaya bile gerek yoktur desek herhalde abartmış olmayız. Burada görüldüğü gibi cismi yatay ne bileyim elli metre bölü saniye hızla atmışım. Cismin şu anda yerden yüksekliği yüz yirmi beş metredir. Bana diyor ki acaba bu cisim kaç saniye sonra yatayda kaç metre ileriye düşer? Yere çarptığı anda bileşke hızı nedir? Bakın bir yatay hızı var, bir düşey hızı var, bir de bileşke hızı var. Bana bunu soruyor olsun. Şimdi o beklesin. Ben ne yapıyorum? Diyorum ki zamanı bulmak için şuradaki düşey yüksekliğe bakmam lazım. Bunu ben beş, on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beş diye parçalayacağım için bakın buradaki sayıların beş, on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beşin toplamı yüz yirmi beştir. Buradan buradaki hareketin yere düşme süresinin bir, iki, üç, dört, beş saniye olduğunu buldum. İyi de hocam burası yüz yirmi beş metre de adam tutsa bana beş bin metre dese beş, on beş, yirmi beş mi yapacağım? Serbest düşmede anlattığımız gibi o kadar sabretmemize gerek yok. O zaman biz de yazarız. H eşittir beş T kare. H ne burada?
Formülün gerçeği bir bölü iki G T karedir arkadaşlar. Onu da söyleyelim tabii ki. Sadece G yerine hep on geldiği için burayı sadeleştirip beş yazıyorduk. H yerine yüz yirmi beş yazdım. Eşittir beş T kare. yüz yirmi beş bölü beş yirmi beş karekökü T eşittir beş saniyeyi buradan da bulurum. Peki buradaki cisim demek ki ne yapıyormuş? beş saniye boyunca hareket ediyormuş. Şurada ilk anda burada. Birinci saniye burada. İkinci saniye burada. üç, dört, beşinci saniye. Peki hareket beş saniye sürdü. Öyleyse bakın yüksekliğe bakarak zamanı elde ettim mi ben? İster buradaki beş, on beş, yirmi beşten, istersen buradaki beş t kareden, ikisinden de aynı şeyi elde edeceğim. Peki buradan zamanı bulduktan sonra hemen ne yapıyorum? Yatayda aldığı yol yatay hız çarpı zaman. Yatay hızın elli çarpı beş saniyede iki yüz elli metre ilerideki bir noktaya düşer. Peki düşeyde ne olup bitiyor? Adam bana demiş olsun ki acaba cisim buraya geldiğinde yere hangi hızla çarpar? Ha, dersin ki buradaki cismin yatay hızı hiç değişmiyor. elli, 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 elli devam ediyor. Buraya geldiğinde de yatay hızı elli. Peki düşeydeki hızı ne oluyor arkadaşlar? Düşeydeki hızına da bakalım. Bakın. Düşeyde bu cisim serbest düşme yapmıyor mu? bir saniye sonra ilk hızı sıfır ya düşeyde. birinci saniyede hızı on. Sonra yirmi, otuz, kırk ve buraya geldiğinde düşey hızı ne oldu? elli oldu. Benden neyi istemiş? Bunların bileşke hızını, yani şu ikisinin vektörel bileşkesini istemiş. Burası elli elli, aradaki açı doksan derece olduğu için elli kök ikiyi kolaylıkla bulabilirsiniz. Burada mesela yatay, düşey hızı kırk, yatay hızı elli. Burayı isteseydi işte elli kare kırk kare buradan Pisagor'dan ne yapacaktık? Gidecektik. Bize mesela burada atılan cismin yatay hızı diyelim ki altmış metre bölü saniye verilsin. Şuradaki düşey yükseklik de öyle beş, on beş, yirmi beşlerin yemeyeceği tabiri caizse bir değer verilsin. Atıyorum burası yüz metre olsun. yüz metre hemen ben dalıyorum. Aa, düşeyde serbest düşme. beş, on beş, yirmi beş, aa, yüz metreye tutturamıyorum. Öyleyse ne yapacağım ben? E, mecburen o zaman şu formüle müracaat edeceğim. H eşittir beş T kare yazarım. yüz eşittir beş T kare, yüz bölü beş yirmi, T kare eşittir yirmi, yirminin karekökü kök yirmi nedir? dört kere beş, dört dışarıya çıktı. T eşittir iki kök beş saniyedir. Ha, öyleyse buradaki hareket e, ne kadar sürmektedir? iki kök beş saniye sürmektedir. Bu buradan böyle geldi. Peki yatayda ne kadar yol alır? Ya yatayda x eşittir V T'den başka hiçbir şey yok. Yani Ee, serbest düşmeyi biliyorsan zaten bu konu cepte. iki kök beşi şuraya yazdım zamanı. E peki hız yerine ne yazacağım? Bakın yatay hızı hiç değişmiyor dedik. Yatay hızı altmış, altmış, altmış devam ediyor. Öyleyse altmış çarpı iki kök beş buradan yüz yirmi kök beş metre ilerideki bir noktaya düşmüş olur. Peki e, hocam bize burada eğer grafikli bir soru olursa o zaman bakın buradaki hareket iki boyutlu bir harekettir. Hem ya, düşeyde serbest düşme yapıyor hem de yatayda ilerliyor. Öyleyse bunun hem e, yatay hem de düşey bir hikayesi var. O zaman bunun V T grafiğini çizmek istersem bakın bu cismin yatayda belli bir hızı var ve bu hız hiç değişmiyor. Değil mi? Burada altmış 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 kalmıştı. Öyleyse bu yatay hız hiç değişmiyor. Ne kadar zaman boyunca? Uçuş süresi boyunca hep aynı. Peki düşeyde ne oluyor? İşte düşeyde cismin ilk baştaki şuradaki hızı sıfır. Sonra on, yirmi, otuz diye devam ediyordu. Hatırlıyorsunuz. Öyleyse ilk hızım düşe, sıfır. Düşeyde hızlandığım için yani eksi on, eksi yirmi, eksi otuz diye gittiğim için tabii ki buna dikkat edeceğim. O zaman bu cismin V T grafiği ne olacak? Eksi V Y işte şuradaki düşeydeki son hızına kadar hızlanacak. Şöyle bir soru düşünelim. Buradan yatay atılmış. Ben hep bu tarafa gösteriyorum. Tabii böyle de atabilir adam yani. Onu da söylemesek olmaz. Şimdi bakın buradan atılmış cisim bana demiş ki yatayda şurada x kadar yol aldı. Sonra buraya çarptı. Buraya kadar da iki x kadar yol aldı. Sen şunları gördüğün zaman hemen neye uyanacaksın? Diyeceksin ki yatayda cismin hızı değişmiyor. Buradaki V sıfır hızı hep sabit. Öyleyse eşit zamanda eşit yollar alıyor. Eğer x kadar yolu t kadar zamanda aldıysa iki x kadar yolu da iki t kadar zamanda almış demektir. Öyleyse cismin şuradan yani atıldığı andan buraya gelinceye kadar geçirdiği zaman t kadar işte bir saniye gibi düşün veya işte t kadar anla. Burada iki t kadar bir zamanı var. Öyleyse t kadar zamanda bir saniye gibi düşünsek düşey hızı ne olacak? on. Buraya geldiğinde iki de t kadar zaman daha geçti. on. Buralarda bir yerde hızı yirmi. Buradaki hızı otuz olacak. Şu harita zihninde canlanması lazım. Peki yatay hızı ne oluyor? Bu cismin yatay hızı hiç değişmiyor ki. Buradaki V sıfır hızı neyse burada da o, burada da o, burada da o.
Peki bana demiş olsun ki işte şuradaki yükseklik H bir, şuradaki bu kısmın yüksekliği de H iki olsun. Acaba H bir bölü H iki eşittir nedir desin. Ben de derim ki tabii ki artık şu kadar detaya gerek bile kalmadı. Senin bilmen gereken şey nedir? Buradan burası T süre. T sürede düşey hızı diyelim ki on olduysa her saniye onar onar artıyor ya. Tabii ki bu, e, G çarpı T, on T diye yazmamız lazım. Ama biz T'yi bir saniye gibi düşünelim. iki T'yi iki saniye gibi düşünelim. İşi çok daha kolay hallederiz. Bir saniyede düşey hızı on oldu. Sonra yirmi, otuz diye devam etti. Peki burada düşey hızlara gerek var mı? Ya gerek yok ki hocam, sen ne yapıyorsun? Sen de, e, aldın başını gidiyorsun. Sen de dersin ki arkadaş buradaki cisim bir saniyede beş metre düşmüyor mu? Sonra iki saniye, iki saniye iki lokma. Birinci lokma, ikinci lokma. O zaman buralar ne olacak? on beş, yirmi beş olacak. H bir yerine beş yazdım. H iki de yirmi beş, on beş daha toplarsanız kırk olur. Demek ki H bir bölü H iki bunları sadeleştirirseniz bir bölü sekiz olarak elde edilir.